Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuk tarifi vereceğim. Köyde sucuk nasıl yapılır? Makinasız, kolay şekilde hemen onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden yaklaşık 4,5-5 kilo kıymam var. Tartmadım arkadaşlar, göz kararı. Şimdi diğer malzemelerini katıyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben neredeyse 10-15 yıldır yapıyorum. Buzluğa atın, çok güzel oluyor. Hani nasıl desem, bakkaldan aldığımız sucuklar bunun yanından bile geçemez. Daha başka sucuk tariflerim de var. Onlardan da bakıp yapabilirsiniz. Deneyen arkadaşlarımız çok memnun. Yorumlardan da okuyabilirsiniz. Şimdi hemen arkadaşlar tarifime geçiyorum. Burada 5 baş sarımsağım var. Böyle rendeledim. İsterseniz blenderdan geçirin. Şöyle 75 gram kimyon açacağım. Şöyle biraz biraz koyacağım arkadaşlar. Kararını ne kadar koyduğumu da sizlere söyleyeceğim. Sucuk baharatı çok seviyor arkadaşlar. Hani az atarsak köfteden hiç farkı olmaz. Fazla fazla atalım. Lezzeti de güzel olur. Şöyle bolca atıyorum. Ayarına baktıkça tekrar tekrar atacağım. Çok az ayırdım böyle. Sıra geldi karabiber. Dediğim gibi bunun da birazını ayırdım. Kırmızı biberin hepsini atıyorum arkadaşlar. Daha az gelebilir. Daha bir paket daha açacağım. Dediğim gibi kıvamına baka baka baharatların da miktarını ayarlayacağım. Pul biberini de hepsini döküyorum. Acı sevmiyorsanız pul biberini birazcık azaltabilirsiniz. Benim kullandığım kırmızı biber tatlıydı. Pul biberim acı. Acı miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Fazla dolu dolu değil, fazla da silme değil. Normal kaşıkla şöyle öncelikle 4 kaşık atacağım. Tuz ekliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce yarım saat boyunca yoğuracağım. Daha sonra çok az bir şey kıvamına bakacağım. Baharatları ve tuzu azsa biraz daha ekleyeceğim. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. Şöyle iki elle yoğuracağım arkadaşlar. Sucuğu ne kadar fazla yoğurursak o kadar güzel olur, özleşir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi deneyen arkadaşlarımız çok memnun. Mutlaka ve mutlaka 1 kilo olsa dahi deneyin. Göreceksiniz, çok memnun kalacaksınız. Şimdi sucukların genetiğiyle oynadılar arkadaşlar. Hiç lezzetli değil. Hani ne yediğimizi de bilmiyoruz. Hiç de sağlıklı değil. Mutlaka 1 kilo olsa, yarım kilo dahi olsa deneyin derim.
Evet arkadaşlar, kırmızı biber gördüğünüz gibi neredeyse yok. Bol bol atalım ki şöyle pişirirken de yağsına birazcık rengi çıksın. Şunu da demeden geçmeyeyim. İsterseniz robotta da yoğurabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de benim gibi elde yoğurabilirsiniz. Şöyle 20 dakika, en fazla yarım saat yoğuralım. Tuzuna baktım arkadaşlar. Çok az bir şey aldım. Tuzu biraz az gelmiş. 4 kaşık atmıştım. Bir tane daha ekliyorum. Toplamda 5 yemek kaşığı tuz ekledim. Damak zevkine göre tuzunu ilave edebilirsiniz. Hani tuzsuz seviyorsanız 4 kaşıkta kalırsınız. Tuzlu seviyorsanız da bir kaşık daha benim gibi eklersiniz. Şimdi arkadaşlar biraz daha toz biber ekliyorum. Kırmızı toz biber. Şöyle dolu dolu gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı daha ekliyorum. Hani neredeyse 2 tane 75 gram eklemiş oldum. Siz de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu arada kimyonla karabiberi güzel olmuş arkadaşlar. Onların miktarı güzel olmuş. Dediğim gibi pişirirken biraz kırmızı rengi çıksın sucuğun. O yüzden kırmızı biberini bol bol kattım. Bir de arkadaşlar yorumlarda takipçilerim soruyor, çemen unu katabilir miyiz diye. Çemen ununu da denedim. Ondan ben çok memnun kalmadım. Kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı biber dördüyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Evdeki baharatlarla çok lezzetli oluyor. Sarımsağını bol bol katın. O şekilde deneyin. Ben öyle de denedim, böyle de denedim. En güzeli benim için böyleydi. 2 kaşık daha kırmızı biber ekliyorum arkadaşlar. Toplamda 5 kaşık oldu. Artı 75 gram oldu. Onların hepsini miktarını videomuzun altına yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi kırmızı biberi çok koyuyoruz. Diğer malzemeleri güzel olmuş. Miktarı, acılığı da güzel olmuş. Bu arada çok az bir şey alıp tadına baktım. Siz de yoğururken tadına bakın. Tuzunu ve baharatlarını o şekilde ayarlayın. Bu arada 20 dakikaya yakın yoğurdum. Bir 4-5 dakika daha yoğuracağım. Yeterli olur. Evet arkadaşlar, bu arada 25 dakika yoğurdum. Bu kadar yeterli. Bayağı da yoruldum bu arada. Şöyle de sizlere bir kıvamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi güzel oldu arkadaşlar. Toparlandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Bu şekilde özlüce yoğuralım.
Şimdi arkadaşlar ben bunu dolaba kaldıracağım. Dolapta alt kısmında, buzlukta değil, alt kısmında 2 gün dinlendireceğim. 2 gün sonunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sucuğumuzu 2 gün dinlendirdik. Şimdi sıra geldi hazırlamaya. Gördüğünüz şöyle de bir kıvamını göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir sertleşmiş dolapta. Bu arada da çok güzel fermente olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz bıçakla keseceğim. Ne kadar dinlendirirsek o kadar lezzetli olur. Kurutma derdi yok, makine yok. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Şöyle birazcık alacağım ve hazırlamaya geçiyorum. Öncelikle streçimizi masamızın üzerine koyalım ve şöyle bir parça alalım. Elimizle böyle sıkıştıralım. Ve bu şekilde streçin üzerine koyalım. Olabildiğince sıkı sıkı saralım. Ve sardıktan sonra şu şekilde streçi yuvarlayalım ki kalıp alsın. Gördüğünüz gibi buradan bir tane düğüm atalım. Tekrardan buradan sıkıştıralım ve poşetin şöyle fazla havasını alalım. Sıkıştırırken hava birikiyor içine. Evet arkadaşlar, iki tarafını da düğümledik. Ve fazla gelen poşetleri keselim. Evet arkadaşlar, sizce de çok güzel olmuyor mu? Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve sonucu gözlerinizle görün. Evet arkadaşlar, sucuklarımızın neredeyse yarısını yaptım. Yarıdan biraz fazlası duruyor. Şöyle de göstereyim. Gerçekten çok güzel oldular arkadaşlar. Lezzeti de bir o kadar güzel. Yemelere doyamazsınız. Dediğim gibi mutlaka 1 kilo dahi olsa, yarım kilo dahi olsa mutlaka deneyin derim.
Evet arkadaşlar, sizlerin vaktini almamak için diğer kalanı video dışında yapacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir yaptım. Neredeyse yarısını yaptım. Yarıdan biraz fazlası burada duruyor. Kısacası sizlere nasıl muhafaza edebiliriz, nasıl saklayabiliriz onu anlatacağım ve videomu sonlandıracağım. Şimdi bu yaptığım sucuklarımı direkt buzluğa kaldıracağım. 2 gün zaten dinlendirdik. Buzluğa kaldıracağım. Bu şekilde buzluğun bir bölümüne dizeceğim. Gerektiğinde bir tane veya iki tane veya 3 tane, kişi sayınıza göre ne kadar pişirecekseniz o kadar çıkarabilirsiniz. Ve streçini açalım. Hemen buzuyla dilim dilim doğrayalım. Buzunu eritirsek dağılma yapıyor arkadaşlar. Hani kurutmadığımız için buzuyla dilim dilim doğrayalım. Hemen direkt pişirelim. İster yumurtayla ister sade. Enfes oluyor arkadaşlar. Diğer sucuk videolarımda bazılarında pişirmesini de gösterdim. Kanalımda tarifi var. Ona da bakıp o şekilde hazırlayabilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.